Arkadaşlar selamun aleyküm. Bu hafta başka bir proje yapacaktım ama size şöyle bir şeyle karşılaştım. Bakın şu motorun içi, manifoldun o taraf. Görüyorsunuz mu kankiler? Şöyle odaklayayım. Burayı ben biraz tornavidayla oydum. Burada bir çürüme olmuş. Burayı ben önceden yaptırdıydım ama maalesef tekrar çürümeye başlamış. Buraya müdahale etmem lazım, yoksa çürüme uzar gider. Şimdi bugün buraya sizinle beraber müdahale edeceğim. İnşallah tamir ederim. Arkadaşlar belki çamurluğun içindedir diye şuradan çamurluğun içini söktüm. Yani tekeri söktüm çamurluğun içine bakmak için. Buralarda herhangi bir atma, paslanma yok. Demek ki sadece iç taraftan emmiş arkadaşlar. Şimdi tekeri takacağım. İç tarafı tamire başlayacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ben burayı kaportacı yaptırmıştım. Aynı tarafta, karşı tarafı. Gördüğünüz şöyle ek, ek yerini şöyle geliyor bakın. Bunun büyük ihtimal altındaki pası temizlemedi arkadaşlar. Ondan dolayı nem aldıkça tekrar altı patladı. İşte ustalık arkadaşlar, para veriyoruz, yaptırıyoruz. İşte yaptıkları iş bu. Şimdi ben ispiralle burayı açacağım tekrar. Açınca için durumuna göre müdahale yapacağım. Şöyle elimden geldiğince ispiralin ateşinden korumak için bir şey serdim. Şimdi buraya ispiralle açacağım arkadaşlar. Tam şurayı biraz zor yerde uğraştıracak.
Bayağı bir açtım, temizledim. Gördüğünüz gibi. Şimdi biraz da tel çekeceğim. İyice çürüğün dibine kadar açtım. Şu yalnız şu delik çamurlu açıldı. Oraya bir şey kapatacağım. Oradaki deliğe şöyle bir saç kapatacağım arkadaşlar. Şuradan bir vida sağlayacağım. Tabii yapmadan önce buraya bir e, yapıştırıcı veya macun süreceğim. Sonra komple üstünü macunlayacağım. Çünkü arka çamurlu açıktı. Bakın şu delik. Şu aralara siyah boya sıktım arkadaşlar. Tam üzerine sıkmadım. Aralara gitsin diye. Oralardan bir daha pas yürümesin diye. Öyle bir şey yaptım. Şimdi şuraya vidalamaya çalışacağım bu parçayı. Şimdi kankalar üstten şöyle bir tane macun çektim. Şimdi burası size kötü gibi gözüküyor ama bu kötü değil aslında. Yani görüntü olarak. Ben burayı şimdi üzerine bir kat daha macun çekip arkadaşlar gördüğünüz gibi kurudu. Tam kurumadı da gene kurudu bayağı bir. Bir kat daha macun çekeceğim. Bırakacağım. Şuraya.
Şöyle zıvadım. Gördüğünüz gibi güzelce burayı bok gibi zıvadım arkadaşlar. Sanayideki çakala çukala minnet edeceğime, kendini usta zanneden çakallara kendim evde böyle kendi imkanlarımda yaparım Allah'a şükür. İşte görüyorsunuz kankalar. Şimdi buraya ben boya sıktım mı bura tamam, on numara oldu. Görüyorsunuz kankalar, hiç şey bile vurmama gerek kalmadı. Ee, zımpara bile vurmama gerek kalmadı. Gördünüz mü? Tertemiz oldu. İşte kankalar böyle size kendi imkanlarımla bazı kendini usta zanneden ustalara eyvallah ki. Adam gibi ustalar ama usta zanneden çakallara yem etmemek için bu kanalı takip edin. Burada size elimden geldiğince yarı amatör, yarı profesyonel göstereceğim. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Bu haftalık bu kadar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı da unutmayın.